Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir duyuru videosuyla beraberiz. Ben Özgür ve sizlerle beraber bir duyuru hakkında konuşacağım. İlk öncelikle <laughs> neyse, ilk duyuru söylüyorum beyler.
Ben yokum zaten, ben yokmuşum gibi.
200 abonede FCC'den premium çekilişi yapacağım. Bunu söylemek istiyorum.
Yok da ne free ama yani şey değil. Her şey değişiyor yani, onu söyleyeyim.
Evet, skin falan değişmiyor yani. Sadece
Ben ne var ki? Ben tasarım yapıyor muyum?
neyse beyler, bugün video gelmeyecek. İkinci duyuru bu. Neden video gelmeyecek? Çünkü yani MCSG'de video çekmeden önce 120 ya fark etmiyor amına koyayım.
MCSG değil, MC'de video çekilmiyor.
Neyse, 120 FPS falan alıyoruz. Ama nedense yani video çekmeye başladığımızda yani 12 FPS falan düşüyor. İkimizde de zaten oyun crash verdi. İkimizde de aynı anda.
Aynı anda. Aynı saniyede bak.
Aynı anda bak.
Aynı anda dedik böyle. Yani, ne bileyim nasıl diyemiyorum.
Neyse beyler, banner çekilişleri falan olacak yani 200 abonede banner videoları falan açacağız MC düzelesene kadar. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.